Şöyle tarlamıza geldik. Kola ve kek aldım şöyle. Annemler bugün elma tarlasına elma seyreklemek için işçiler getirmişler. Ama kimse yokmuş yani. Annemler sabah gelmişler, biraz durmuş gitmişler. Biz de bugün köyde cenaze vardı. Cenazeye diye geldik. Şöyle hem annem tarlaya bir uğrayın dedi. Öyle geldik. Bakalım başlamışlar mı? Bir bakalım. Evet, bizimkiler gitmiş <laughs> arkadaşlar. Evet. Bakar mısınız? Tarlanın sonu görünmüyor. Bilmiyorum. 5-6 işçiyle hallolacak bir şey değil. Oh oh maşallah. Annem diyor da <laughs> dal budak yerde diyor. Bakar mısınız? Bu dal bu elmayı çekmez zaten seyreklenmese. Oo. Bu yıl toplamaya da çok işçi lazım. Maşallah. Babam tek başına bunları böyle yapıyor ediyor. Sağ olsun. Bakar mısınız arkadaşlar? Bakın. Bunlar hep seyreklenmesi gerekiyor. Makasla seyreklemek gerekiyor da. Hadi bakalım, işçilerin sesi geliyor. Bizim geldiğimizden habersizler. Bakalım ne yapıyorlar. Yanında da kimse yok. Annemler bırakmış gitmişler eve. Ay cırcır böcekleri. Bakın bu beyaz elma ama golden deniliyor bunun adına. Ama çok küçücük. Çok sık olduğu için küçük. Yani bunları böyle seyreklediğin zaman tabii daha şey oluyor. Bakalım. Kızlar falan varmış. Bakalım ne yapıyorlar. Ay göremiyorum şu an. Çekimden dolayı kusura bakmayın. Telefon dediğim gibi geçici olarak bunu kullanıyorum. Feridun gitti. Bakalım bir tanışalım işçilerle. Bakın bu ağaç burada kurumuş. Varmış. <laughs> Nasıl bakıyor?
Hayır da. Vallahi kalbim.
Aha amcamla ikimiz de aynısını biz.
Niye?
Niye?
Kızlar size kola falan aldık. Onları böyle bırakalım. Burada içersiniz.
Evet, sağ olasınız abla.
Kaç kişisiniz bilmiyoruz ama bilmiyorum.
Sağ olun abla.
Kaç kişi dediniz?
7.
7 kişi mi?
Baba.
Efendim kızım?
Paşa.
Elma da çokmuş bu yıl Feridun.
Evet.
Elmalar çok güzel ya.
Evet ama şey çok yoğun.
Şeyden siz? Bu.
Buralar.
Nasıl?
Hangi köydensiniz siz?
Kuzey elma tarafına.
Şey babam oluyor Ozancık'tan biz.
Ha, Ozan.
Hı hı.
Bize ters geliyor Ozancık biraz.
He, siz nerede? Aslında getirseler daha rahat olurdu.
Köyde de var bir elmalık da.
Evet.
Orada duruyor.
İçine demir eşek büyüklerden alırlarsa o şeyden yapıyorlar, profilden.
Evet.
Evet, daha rahat olur aslında.
Demir yok da tahta olması lazım.
Alacağız da dallar kırılıyor abi sonra bilmiyorum.
Aynen.
Yani ziyan oluyor elmalar.
Aynen.
Kaç tane diye.
Ziyan oluyor. Yetiştirmiyor ya çocuklar. Veya büyümüş bunlar artık eşek tutuyorlar.
Evet.
Kırılmasa biz bırakmayız işte.
Evet.
Evet.
Çok kırılıyorlar.
Ziyan olur. Elmalar ziyan oluyor.
Kaç bakalım.
Bir bak bakalım elmalar sireklemesiler nasıl, şöyle bir gez. Ona göre yapan bir şeyler şöyle de.
Ona göre bize bir söyle.
Hani yirek mi sık mı ona göre bir bakın da.
Şu dala ben yetemiyorum lan.
Ona göre bırakın.
Siz her gün <laughs> şey yaptığınız için bir daha iyi bilirsiniz.
Ya olsun.
Ya biliyoruz abi zaten ondan var.
Yirek mi sık mı?
Abla anneniz mi abla?
Nasıl?
Anne var dedi.
He, annem sabah gelmiş herhalde.
Ha, evet, tekneyin dedi o bize.
He he. O da bana da biz de Çan'dan
Biz de zaten
Kaldırayım kaldırayım.
geliyoruz da geçerken dedi uğrayın bir bakın dedi.
ha, iyi yapmışsınız ya.
Köyde de bugün cenaze var diye oraya gidiyoruz. Bir bakalım dedik size de.
İyi yapmışsınız abla.
Götürüyor baksana hani çok da şey yaptım şey olmaz.
He he.
Köyüne gelmez.
6 kişi dedi annem bana ama <laughs> 7 kişi demedi.
Bunlar mesela böyle olmaz mı?
Tamam kanka, ikili kalsın. Kalsın yavrum. Ha ya taşı da işte.
Sen daha gençsin ya. Çok daha var senin.
Tamam be ya, gördüm onu.
Ama senin benim giriş 84'ten 11 yaşında 4
Ah. Bitir yavrum canım.
Allah iman etsin.
Gezelim bir tarlayı.
Emekli olduk, çocuk evlendireceğiz ondan. Ev yapıyoruz.
Maşallah.
Kendi evimiz şimdi. Kendi ev yapıyoruz.
Maşallah arkadaşlar.
Şimdi çocuğa kendi evlerimiz diyeceğim.
Babam tek başına <laughs> görüyorsunuz bunlara ilaç atıyor, sürüyor, ediyor. Ama artık eskiden biz kendimiz seyrekliyorduk. Ama artık yani bizim seyreklememiz mümkün değil yani. O zaman daha tabii ağaçlar küçüktü. Bir de üst taraftaki ağaçları sonradan ektik biz. Baştan sadece bu alt taraf vardı. Üst taraftaki fidanlar sonradan ekildi. Şimdi onlar da yetişti. Onlar da büyüdüğü için hepsine yetişmemiz mümkün değil. Bir de bizim de çocuklar var. Hani önceden biz de geliyorduk sürekli. <laughs> Yani toplaması falan Yani bir 15 gün falan sürekli işçi getirerek anca bu biter herhalde. Çok güzel. Bu yıl süper. Maşallah diyelim yine de. Nazar olmasın arkadaşlar. Annem dedi tamamen gidecek diye. Yoksa benim hiç aklıma bile gelmemişti yani elma tarlası çekmek falan. Bugün de dediğim gibi köye geliyorduk. Şöyle bir uğrayalım dedik. Yani köyde olsan her gün biraz böyle gelip yapabilirsin aslında ama biz de her gün gelemiyoruz. Bir de köyde bir tane tarla var. Orada da elmalık yine. Orasını annem kendisi yapıyor. Her gün birkaç ağaç böyle yani seyrekliyor. Bugün mesela 5 ağaç, yarın 5 ağaç gibi. Ama geçen yıl elmadan düştü. Seyreklerken düştü. Belini kırdı yani. Kırık var belinde. Doktor demiş hani felç kalma riskin yani çok böyle kırılmış yani kemik tamamen böyle çok az tutuyormuş herhalde. Allah korusun hani felç olma şeyin varmıştı demiş. Hala da bu yıl seyrekliyor yani. Sen diyorum hani yapma diyorum ama ne yapsın o da. Hangi birini yapmasın <laughs> yani mecbur. Yani köyde de işi varken yatılmıyor. Bakın küçücük kalmış çünkü çok şey. Bir tanesini koparsam bir tanesi çok güzel büyüyor, gelişiyor. Ama üçü de kaldığı zaman üçü de minik minik oluyor. Kızarmıyor bile mesela. Ama işçiler çok güzel çalışıyor. Bakın geldik. Yanında kimse olmamasına rağmen hiç oturmuyorlarmış yani. Sürekli çalışıyorlar. Yani oturabilirler tabii mutlaka ama hani demek istediğim hani kimse yok, tarla sahibi yok deyip de yapmayabilirler mesela. Bizim köyde yok arkadaşlar, böyle gelebilecek genç yok yani, işçi yok. O yüzden dışarıdan getiriyor babam. Farklı köylerden. Bizim köyde yok yani.
Telefon nereye bak? Sincap'ın bir sen nereye? Sincap'ın ben kaldım sana. Mustafa telefon nereye bak? Sincap'ın sen diye.
Hadi otur durma lan.
Lan temizle amına koyayım.
Yemek yiyeceğiz.
Domuz duruyor.
Nasıl yemeğe
Hadi hadi ucunda var.
Çıkarsın gerçekten.
Mustafa Mustafa.
Hadi Mustafa ya.
Şey mi?
Hadi ucunda çok var.
Tam şuna tarif et şunu.
Buz gibi kola. Hadi.
Hadi size kolay gelsin.
Sağ ol alana kadar. Sağ ol.
Biz gidiyoruz.
Ay sağ ol abla.
Görüşürüz. Feridun geliyorum canım. Gidelim, ne yapacağız? Yatıyor o annemin köpeği mi acaba? Onların köpeği mi annem?
Annen de öyle köpek.
Meva şurada dur da senin fotoğrafını çekeyim anneciğim, hatıra kalsın. Küçükken Ecrin'e çekmiştik.
Burada.
<laughs> Allah.
Bebeğine bak.
<laughs> Ben de takıldım size derken. Cırcır böcekleri de vallahi kulağım kuruttu. Cır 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 başımı ağrıttılar. Cırcır böcekleri.
Başımı ağrıttılar. Nasıl gezmesi güzel değil mi?
Bu tarla dedeminmiş arkadaşlar. Bu tarafını teyzeme vermişler. Şöyle. Bu tarafını da babamlara.
Ne diyor?
Bunlar sonradan ekildi ama bunlar da çok yüklü bir şekilde elma var. Çok güzel çalışıyor ama insanlar. Evet arkadaşlar, bugün köye gitmiştik biliyorsunuz. Köyden geldik. Şimdi şöyle kendime bir kahve yapıp balkona çıkacağım. Şöyle hemen cezvede hazırladım. Şöyle kahvemi aldım. Şöyle balkona gideyim. Orada kahvemi içip hazırlanacağım arkadaşlar. Erkek kardeşim almaya gelecek bizi. Kız kardeşimle ikimiz o almaya gelecek. Çünkü benim eşim işe gitti. Köyden geldik, hemen işe yetişti yani. O yüzden o zaman hemen zaman kaybetmeyelim. Mevoş'u da uyuttum bu arada. Yıkadım onu da gelince. Şöyle balkona geçelim. Sonra tekrar görüşürüz bakalım.
Şöyle balkonda bir kahve keyfi. Evet, şimdi arka bahçeye dolandım. Bahçede şimdi sulayıp sonrasında geçeceğim. Yani düğüne hazırlanacağım. Bahçem çünkü kurumuş. Aç kızım. Çilekler yine kızarmış. Dün toplamıştım. Bugün yine kızarıyor her gün. Şöyle. Evet. Salatalıklar şöyle dökmeye başlamış. Böyle minik minik de var üzerlerinde. Şöyle şuralarda. Şöyle. Şöyle. Ama sulanması gerekiyor tabii. Evet, bahçemizi suladık. Bahçemizi suladık. Şimdi şunlar bamyalarımız. Domatesler. Bunlar yalnız biraz şöyle bağlanması gerekiyor. Yani bakamadım ben de bunlara çıkıp. Şöyle. Şöyle bunları böyle bağlamam gerekiyor. Bakın bu da sularken şöyle bağlanması gerekiyor. Düştü yani. Şöyle düşüyorlar. Şöyle kavun çekirdek atmıştım. Onlar da çıkmış, bakalım nasıl olacak. Şöyle biberler. Biber vermeye başlamış. Marul. Bakın. Sivri biber. Şöyle. <laughs> Minicik ağacı ama. Şöyle minicik ama üzerinde biberleri de var. Bunda da yine çiçekler. Böyle bahçemde. Şunu sulamayı unutmuşum herhalde. Bu kalmış arada. Şöyle çiçek açmış. Böyle bakın, burada da salatalıklar yine.
Böyle bakalım. O zaman gidelim şimdi. Hızlı bir şekilde hazırlanalım. Çünkü saat 6:30 falan oldu. Geç kalacağız yoksa. Bu da maydanoz tohumu arkadaşlar. Bunu da böyle kuruması için ben şöyle bekletiyorum. Bu da marul tohumu. Şurada da böyle marullar var. Onların da tohumlarını almak için böyle kuruması için bıraktım. Öyle bakalım. Böyle benim küçük bahçem. Bu da nektari ağacımız. Bunda da bakın böyle nektariler var. Bunlar da olduğu zaman komşularla birlikte bakın. Üzerinde de bayağı da bir var yani. Komşularla birlikte buralarda kopartırız. O zaman haydi evde görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi kardeşimi bekliyoruz, Erkan'ı. Erkan bizi düğüne götürecek. Eşim işte olduğu için kız kardeşim de bizi düğüne götürecek. Bakalım şimdi geliyorlarmış, yoldalarmış. Biz de böyle hazırlandık, çıktık. Orada görüşürüz.
Bana el oldun, ellerin oldun, ellerin oldun. Bedenim olmuş ayaz, ruhum yerinde mi sor bir bana, sebebi sensin. Duygusuzluğun, yorulmuşluğun. Gece gibi gönlün aydınlanır bir gün geceden de bunu gönlüne ömür yok diye koyma.
Şöyle düğün salonundayız. Bizimkiler nereye gitti? Bakın. Annemle kardeşim geldi. Bizi bıraktı, annemi almaya gitti. Şöyle düğün yerini de göstereyim size. <laughs> Biz yemek yedik. Hadi seni götürelim. Çocuklar durmadı zaten. Hiçbir şey anlamadım. Yemek mi yedik? Ne yaptık? Hiç anlamadım.
Maviş, maviş. Maviş.
Şöyle bakalım.
Dur dur da öyle.
Şey orada.
Alıyoruz, buyursunlar.
Çekemiyorsan beni çatlayıver geber. Çekemiyorsan beni çatlayıver geber. Seni ben hayatım esatlığın yeter. Bir geçti esatlığın yeter. İyiliksin de şeker gibi. Ben onu şeker gibi. İyiliksin de şeker gibi. Ben onu şeker gibi. 200 lira, 200 lira. Arkamda konuşmayın 200 lira, 200 lira, 200 lira. Arkamda konuşmayın 200 lira. Güzel hayatım yere gelmez arkası. Onun güzel hayatım yere gelmez arkası. Şimdi sazlar beraber. Kıskanırlar güzelim seni. Havamız var, havamız çok.
Söyle, hayat bizde, her şey bizde. Sizde ne var? Haydi söyle. Çakallarla yarışırız, para çok, para çok. Sosyeteye karışırız, kaliteyiz çok çok. Ailemiz zirvede, markayız çok çok. Bomba gibi geliyoruz, ezeriz çok. Para bizde, şöhret bizde. Sizde ne var? Söyle söyle. Hayat bizde, her şey bizde. Sizde ne var? Haydi söyle. Para bizde, şöhret bizde. Sizde ne var? Söyle söyle.
Haydi eller havaya, aldım güzel gelini, gözüm aydın kaynana, kına geliyor kına. Haydi eller havaya, aldım güzel gelini, gözüm aydın kaynana. Haydi kızlar kınaya, salt kurumuş ortaya. Gelin hanım geliyor, oynayın doya doya.
Haydi kızlar kınaya, salt kurumuş ortaya. Gelin hanım geliyor, oynayın doya doya. Kına geliyor kına, haydi eller havaya. Aldım güzel gelini, gözün aydın kaynana. Kına geliyor kına, şimdi eller havaya. Aldım güzel gelini, gözün aydın kaynana. Sil gözünü gelin hanım, bu gece senin gecen. Çatlasın düşmanların, hepsi orta yerinden. Sil gözünü gelin hanım, bu gece senin gecen. Çatlasın düşmanların, hepsi orta yerinden. Kına geliyor kına, haydi eller havaya. Aldım güzel gelini, gözün aydın kaynana. Kına geliyor.
Aman çiftimize maşallah. Allah Allah. Çek, çek. Aman Allah Allah.
Döndü, başım döndü, yoksa ki ayları geçti. Neredeydi paraları söyle, söyle. Neredeydin dolarları söyle, söyle. Neredeydin euroları söyle. Boğazında kalsın, boğazında kalsın. Neredeydi paraları söyle.